Herkese merhaba. Şunu şöyle sabitleyeyim. Ben Bilal. Ee, biraz kendimden bahsedeyim. İstanbul'da üniversite okuyorum. Tekirdağ'da yaşıyorum ama şu an Erzurum'dayım. Erzurumluyum. Kışları buraya gelmeyi seviyorum. Birkaç zamandır böyle YouTube'a video çekmek istiyordum. Ancak yani YouTube'a video değil de böyle kendimi ifade edebileceğim bir yer istiyordum. Çünkü bilmiyorum, güzel bir şey. Bir noktada kendini kendine kanıtlıyorsun çünkü gibi. Bilmiyorum, karışık. Sessiz konuşuyorum. Çünkü anneannemler uyuyor. Ee, aslında bu videoyu yarın çekecektim. Hatta böyle yarın işte doğduğum eve, büyüdüğüm eve gidecektim. Biz sonradan taşındık çünkü Tekirdağ. Büyüdüğüm ev, eve falan gidecektim. Hani işte konuşacağım konuda kendim olmakla ilgili şey falan diyecektim işte. En son bu sokaklarda oynarken kendimdim falan diyecektim herhalde. Ama o kadar soğuk ki, bugün o kadar soğuktu ki bu fikrimden vazgeçtim, kusura bakmayın. Ee, böyle çekeceğim videoyu teyzemin odasında otururken, çillerken, kefirimi yudumlarken. Diğer platformlarda böyle daha çok şey gibi, hani istediğim şeyi kendim güzelce yansıtamıyorum gibi. Ama burada öyle olmasını planlıyorum. Neyse, kendim olmaktan birazcık bahsedeyim. Bu arada bir şey daha söylüyorum, başlıyorum. Bu videonun aralarına böyle Erzurum'dan kareler, karlı kareler falan onlardan çekeceğim. Ee, ve koyacağım. Çektim zaten birkaç tane. Beni görüp böyle sürekli sıkılmayın diye. Ben konuşurken. Neyse. Şimdi şöyle ki arkadaşlar. Ben harbi böyle süslü karışık düşünceleri bir kenara bırakacağım. Kendime itiraf edemediğim aptallıklarımı falan konuşacağım. Çünkü ben birkaç zamandır şeyi fark ettim böyle, hmm, kişisel ilişkilerimde işte arkadaşlıktır, manitacılıktır falan. Böyle hmm, bir sorun var yani, hissediyorum. Yani kabul etmesi çok kolay olmadı ama bu sorun dış etkenlerden çok Bizzat benden kaynaklanıyor sanırsam. Çünkü sorun kesinlikle benim ilişkilerimde kendim olmamam. Yani karşımdaki insan benden ne istiyorsa, benden kim olmamı istiyorsa, yani o kadar onların beklentilerine göre şekil almaya başladım ki, yani bunun hangi noktadan sonra böyle oldu asla bilmiyorum. Ama artık hani fark ettim. Ya fark ettim aslında da yani diye başka zamanlarda hani insan kabul edemiyor birden sorunun kendin olmadığını, yani bilmiyorum, zor biraz. Neyse işte dediğim gibi ne isterlerse o kişi olmaya başladım birden. Anasını satayım. Hiç dinlemediğim müzikleri sev- seviyormuş gibi yapmaya başladım birden. Ne alaka? Dur kanka. Bu ondan, bu şöyle şöyle mi düşünüyor? Ben öyle düşünmesem bile ben öyle, tamam artık öyle düşünüyorum. Ama ben öyle düşünmüyorum mesela. Ya bıktım yani. Bu ilgimi çekmeyen hobiler edinmeye çalışıyorum. Yok efendim, ee, yani şaka gibi gelecek ama bana şaka gibi geliyor çünkü. Anasını satayım. Fikirlerimi, fikirlerimi bastırdım ya. Yani sırf uyum sağlamak için bir şeylere hayır diyemedim ya da evet diyemedim, bilmiyorum. Garip grup bir şey oldum. Bilmiyorum. Zor bir durum. Aşmaya çalışıyorum. Çünkü artık farkındayım yani. Bu sahte ilişkilerin ben sahte ilişkilerin benim kay- benden kaynaklı olduğunu. Ee, bilmiyorum. Ee, yani bu noktaya nasıl geldim asla bilmiyorum. Neyse. Tüm bunları böyle onların gözünde iyi biri olmak için, sevilen biri olmak için e, yaptığımı fark ettim ama farkına varmadığım bir şey vardı ki kendimden ne kadar ödün verirsem sonunda o kadar eksiliyordum. Yani bir noktada şeyi fark ediyorsun. Oha, bizim ortak noktamız yok ki. Ben bu şarkıları sevmiyorum ki. Ben bu ben bunu, bunu yapmayı sevmiyorum ki. Bu hobi benim ilgimi çekmiyor ki. Bizim bu bizim ortak noktamız değil ki falan oluyorsun.
Sonra işte sıkılıyorsun, bırakıyorsun, bitiyor. Sonra yani ilişki o kadar şeye kurulu ki beni sevsin. Bilmiyorum. Yani artık kendime soruyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Yani gerek var mı buna, ben anlamadım ki. Sen niye biri o, o niye hayatında kalsın diye çabalıyorsun ki? Yani zaten kalması gerekiyorsa kalır yani. Kalması gerekiyorsa değil. Zaten ortak noktalarınız varsa, işte birlikte eğleniyorsanız, ona içini dökebiliyorsan, içini açabiliyorsan, gerçek seni görebiliyorsa zaten kalır. Eğer bu yoksa niye hayatında kalmaya devam ediyor? Kendi hatalarım, benim eksikliklerim, kusurlarım. Ben ya, ya ben gerçek benle arkadaş olsun bu karşımdaki kişi. Yani bilmiyorum. Ama gerçekten ben artık ilişkilerim olsun, işte sosyal medya olsun, kendimi yansıttığım, kendimi gösterdiğim her yer olsun. Ben gerçekten artık gerçek tam anlamıyla ben olmak istiyorum yani. Yani eğer bu yalnız kalmayı gerektiriyorsa yalnız da kalırız abi. Yani alıyorum lan, yalnız kalmayı göze alıyorum. Yani bence eminim. Ee, hayatıma giren insanlar böyle daha gerçek olacak. Ama yani anladım ki kendim sakladığımda kazandığım hiçbir şey e, gerçekten bana ait olmuyor. Ve en kötüsü de yani geriye dönüp baktığımda kendimi tanıyamıyorum. Kendimi tanıyamıyorum ya. Vallahi kendimi tanıyamıyorum. Böyle. Yani bunları düşünüyordum. Ya bundan sonra nasıl olacak bilmiyorum. Ama bak bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Bildiğim bir şey var ki o da kendimi bir kalıba sokmayacağım abi. Bana uymayan dünyanın, dünyalara git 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 git. Bana ne abi? Bana uymayan kalıplara sığmaya çalışmayacağım. Bitti. Eğer bir şeyleri zorlamak gerekiyorsa o şey ben değilim abi. Ben, ben değişmeyi, kendimin değişmesini zorlamayacağım. Bıktım artık yani.
Ne olacaksa olsun. Ama şimdi önümde bir yol var. Hmm. Kendi yolum. Bakacağız. Yani nasıl olacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Ama bu sefer bu sefer tamamen bana ait olacak. Bak, tamamen bana ait olacak. Çünkü artık olduğum kişi, bakın bunu da bir yere yazın. Artık olduğum kişi olmayı istediğim kişiden çok daha değerli. Hadi kapat.